Gel bakayım. Ana.
Tutamıyorum. Çoğaldı gitgide.
Sabını güzelini elini vurma, elini vurma. Şöyle gel. Aferin, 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 aferin. Akıllı çocuk. Akıllı çocuk. Aferin sana. Vurmak yok, vurmak yok. Vurma, vurma. Aa, ayıp ya. Öyle bu, gel, gel. Gel bakayım. Gel benim yanıma gel. Gel buraya. Niye vuruyorsun bana? Ayıp değil mi? Ayıp ya, ayıp. Gel, gel. Aa, vurmak yok. Ya sen manyak mısın ya? Ben seni o kadar seviyorum. Sen beni ne, niye vuruyorsun? Gel, gel. Gel, saklanma, gel. Saklanmak yok, gel buraya.